Babam Veysel nereye gider?
Bilmiyorum da jandarmayı arayacağım ben. Ne oldu?
Kızım, ömrüm senin bir çift gülüşünle deva bulmuşken seni bırakıp gitmek çok ağır geliyor bana. Ama ne öreyim, öyle bir hastalık gelip serildi ki aramıza, başka çarem kalmadı. Seni unutmak istemiyorum kızım. Seni unuttuğumu görmeni istemiyorum. İçimi bu düşünce kapladı mı nefesim kesiliyor. Bu his yaşatmıyor beni. Benim için nasıl çırpındığını gördükçe, hele hele o güzelim gözlerinden yaşlar süzüldükçe, benim için o ev azaba dönüşüyor. Beni anlamayacağım biliyorum, kızacaksın, dövüneceksin ama başka çare yok. Veysel oğlumla çok güzel bir aile oldunuz. Önünüzde uzayıp giden çok güzel bir ömür var. Dolu dolu yaşayın kızım. Birbirinize sahip çıkın. Daima iyilikten yana olun. Daima birbirinizi sevin. Çok sevin kızım. Ömür dediğin kelebek misali. Çırpacağın kanat sayısı belli. Gideceğin yer belli. İşte bunu bilerek yaşayın, güzel yaşayın.
Benim sizlere hakkım helaldir. Sizler de bana hakkınızı helal edin. Beni merak etmeyin kızım. Beni hep iyi hatırlayın. Hastalanmış, bunamış, her şeyi unutmuş bir Musa değil. Babanız Musa olarak, Dişçi Musa olarak hatırlayın.